Biz Menteşe Beyliği, Osmanlı ve Cumhuriyet Dönemi Köy Meydanı'nı gezdik. Köy meydanının hemen bitiminde burada klasik, Helenistik, Roma ve Bizans dönemine ait yerleşmeler devam ediyor. Yani kentin bu kısmında o diğer dönemleri birlikte görebiliyorsunuz. Bu arkamda gördüğünüz alanda şurada 10 metre genişliğinde Batı Caddesi var. Bu ileride kuzey, güney, doğu caddelerle birleşiyor. Onun olduğu yerde kütüphane var, diğer çeşme yapıları var. Hemen şu önümüzde gördüğümüz yer 92 kişinin aynı anda kullanabildiği latrina, yani antik dönemin umumi tuvaleti. Hemen onun yanında Roma hamamı var. Roma hamamının palestra kısmı ve soğuk su havuzuyla birlikte düzenlemeler var. Hatta Roma hamamının o soğuk su havuzuna biz restorasyonu tamamladık. Hatta suyu da akıttık. Yaklaşık 1900 yıl öncesinde olduğu gibi şimdi Roma havuzu tekrar su akıyor. Şimdi biz köylülerin suyu azalmasın diye şurasını kapattık ama hemen vanayı açtığımızda o Roma'nın kanalından yine aynı şekilde Roma'nın o soğuk su havuzuna, natatyosuna su akıyor. Onu da birebir yaşatır hale geldik. Şöyle ayağınızı koyduğunuzda iki ayağınızın arasındaki tarih farkı 2200 sene.
Nasıl hocam?
2200 sene daha eski. Bak burası Cumhuriyet dönemine ait, burası Helenistik dönemine ait. Ve bunların ikisini biz bir arada koruyoruz. Ve görüyorsunuz ya şey.
Şimdi hocam bir daha gösterelim. Ayağınızın biri hangi dönem?
Şimdi benim sol ayağım Helenistik döneme basıyor. Sağ ayağım Osmanlı dönemine basıyor. İki ayağımın arasındaki tarih farkı yaklaşık 2200 sene.
Yani şurası Helenistik dönemi.
Evet.
Burası Osmanlı dönemini anlatıyor.
Geç Osmanlı dönemi, erken Cumhuriyet dönemine ait.
Ya.
Ve biz burada bir elin parmakları gibi tüm dönemleri bir arada görüyoruz. İnsanlar buraya geldiklerinde o 3500 yıl tarihi döneminden hangi dönemin eserini görmek istiyorlarsa onları görebilsinler istiyoruz. Yani siz Tunç Çağı'ndan bir eser de burada görebilirsiniz. Arkaik'ten de görebilirsiniz. Klasik de görebilirsiniz. Roma'da görebilirsiniz. Bizans'ta görebilirsiniz. Menteşe Beyliği de görebilirsiniz. Osmanlı'da görebilirsiniz. Cumhuriyet'te görebilirsiniz. Hatta günümüzde yaşayan insanları da görebilirsiniz. Ve hiçbir kopukluk ve aksama, irkilme, yavaşlama yok. Yaşam hep devam ediyor.
Yani 5500 yıllık dönemin her geçiş anını burada yaşayacak mıyız?
vardı ve devam ediyor. Tabii. Siz biraz daha sessiz olsanız ve bir tarihin derinliklerini dinleseniz o 3. Hattuşili ve 4. Tutalyan askerlerinin buraya geldiğindeki onların sohbetlerini dinleyebilirsiniz. Bu topraklar hepsi var. Yok yok. Kanuni Sultan Süleyman buradan geçişini, onun Rodos'a gidişini ve gidişinde dönüşünün ayak izlerini, o sesleri burada duyabilirsiniz. Cumhuriyet'in ilanını, Cumhuriyet'in 10. yılında dikilen o köy meydanındaki o festivalleri, şenlikleri duyabilirsiniz. Adnan Saygın'ı, Muhsin Saygın'ı, Mehmet Eskişar'ı, Terzi Erol'u, onlar hepsinin seslerini burada duyma şansınız var. Yani antik dönemden günümüze gelen o manevi birikimin hepsi burada yaşıyor ve yaşamaya da devam edecek.
Vallahi nefis.